Bir sonraki oyunumuz olan Little Nightmares an itibariyle bitti. Haliyle bir klasik yapıyoruz artık ve bana göre bir klasik oldu. Oynamış olduğum oyunları incelemesini yapıyorum aynı zamanda. Sıcağı sıcağına. Little Nightmares bulmaca temalı ve biraz da hayatta kalma üzerine bir oyun. Yani hayatta kalma dediğim kesinlikle craft yapmıyoruz. Kesinlikle ve kesinlikle gidip saldırmıyoruz. Harbiden sadece hayatta kalıyoruz. Yani run Forrest run diyoruz sadece. Oyunun kendisi dediğim gibi bulmaca oyunu aslında. Belirli bir alt hikayesi var. Alt hikayesinin birazcık daha detaylı olması hoşuma giderdi açıkçası. Ama çok böyle şey gibi olmuş. Souls-like vari olmuş hikaye anlatımı. O da ister istemez tabii ki biraz kopukluk yaşatıyor. Çünkü ya abi bu neydi diyorsun. Bu neye yarıyor? Bu kim? Niye bunlar böyle? Sürekli olarak bu soru var kafanda. İster istemez tabii ki hikayeye bağlanamıyorsun. Little Nightmares'da sarı yağmurluklu olan küçük kardeşimiz ve bizim yayında ismini verdiğimiz Erdal son derece minik olduğu için aslında her tarafa girme çıkma yetkisine sahip bir insan. Tabii ki bu da çeşitli bulmacaların önünü açmış oluyor. Bulmacalarla ilgili tek sıkıntı bulmacaların aşırı derecede yardımsız olması. Klasik bir oyuncu için ya da yeni başlayan bir oyuncu için asla düşünülmemiş. Düşünülmediği için de defalarca kez ölüyorsunuz. Yani sürekli olarak başa dönüyorsunuz. Sürekli olarak başa dönüyorsunuz. Sabrı olmayan insanlar için bir nevi bu direkt Alt F4 atmaya yarıyor. Yardımı olmadığı için dediğim gibi yani dedim bu evet tamamen oyun yapımcılarının kişisel tercihi. Aslında daha da iyi olmuş yardımının olmaması ama yeni başlayan oyuncuları, klasik oyuncuları direkt oyundan soğutuyor. Oyunun bir güzel noktası save noktasının çok fazla olması. Yani bir bölgeye girdiğinizde, bir odaya girdiğinizde direkt olarak save alıyor ve yapmış olduğunuz hatalarla direkt o odanın içerisine en başta ortaya çıkabiliyorsunuz ki bu harika bir şey. Bunun sayesinde geriye dönük olarak işte şuradan şuraya yapmıştım da ben buraya gidecektim de buradan buna dönecektim de deme derdiniz olmuyor. Oyunun güzel tarafı oyunda yapılan tepkimeler, oyundaki fizik gerçekten çok etkileyici. Yani atıyorum şurada bir kumanda var. Kumandanın yere düşmesini görebiliyorsun ya da yerde oynamasını görebiliyorsun oyun içerisinde. Ve bu iki boyutlu oyunlarda nadir görülen bir şey. Bu ister istemez oyuna çok büyük bir derinlik katmış ki çoğu demeyelim de bir kısmı bulmacaların buna dayanıyor. Karakterimiz minicik olduğu için ister istemez bazı şeyleri kırmamız ya da bazı şeyleri çekmemiz, bazı şeyleri atmamız gerekiyor. Ve bu ragdoll fiziğini çok güzel yedirmişler. Bu da oyuna artı bir katmış. Hikayenin anlatımı dediğim gibi ortalama ya da ortalamanın altında. Ancak bu boss fight'lar ya da an itibariyle karşılaşmış olduğumuz diğer insanlar için öyle söylenemez. Hepsi son derece kaliteli, hepsi son derece yürekte bir çarpıntı bırakan, Koş oğlum koş diyerekten seslenebileceğiniz boss fight'lar. Son boss fight ayrı bir güzel bu arada. Tatmin etti açıkçası. Bu son boss fight beni tatmin etti. Yani Dying Light'ta bile tatmin olmamıştım ama bununla tatmin oldum. Elimizdeki tek bir şey var ve onu kullanıyoruz. Ve o da işe yaramış yani. Finaline gelecek olursak eğer, ben oyun için çeşitli eksiklikleri var. En büyük etkeni hikaye benim için. Hikaye ve oynayışta biraz küntlük var. 6 puan veriyorum ben 10 üzerinden. Oyun hiçbir şey yokken elinizde. Açıp aa bu neymiş deyip keyifli bir 2-3 saat ya da bilemediniz çok kötü oynuyorsanız 5 saat oynayıp bitirebileceğiniz bir oyun. Son derece kısa ama güzel. Tadında bir lezzet bırakıyor. Ne diyeyim abi, denemenizi bekliyorum. Yani denemenizi tavsiye ederim daha doğrusu oyunu. Video içinde şöyle şuralara buralara nereyse artık bilemiyorum. Bir like atıp takip edip abone olursanız çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın.